Kütüphane otomasyonu ödünç kitap kayıt bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ödünç kitabı nasıl ekleyebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. İlk başta barkod numarasını, sonra ise okur TC numarasını girdiğimizde direkt bilgiler geliyor. Fakat her ikisini de unuttuysanız burada kitap isminden veyahut yazar bilgisinden, yazar isminden herhangi bir aratma yapıp görebilirsiniz. Okur isminden, bu şu an tek okur olduğu için herhangi okurun ilk başını Ebu yazdığınızda direkt okur TC no'su gelecektir. Sonra ise kitap isminden C, simyacı, C ve I olan hepsini getirmektedir. Sim dediğinizde simyacının barkod numarasını bu şekilde alabilirsiniz. Barkod numarasını yazdığımızda gördüğünüz üzere bütün bilgiler gelmektedir. Okur TC no'sunu aldığımız ise yapıştırdığımızda gördüğünüz üzere bütün bilgileri gelmektedir. Ondan sonra ise kayıt butonuna bastığımızda ilgili kitap sayısı düşerek ilgili kişiye, yani buradaki Ebubekir Baslama'ya kaydolup kitap sayısı düşmektedir. Kitap sayısı ise sıfıra ulaştığında, şöyle gösterelim. Sıfıra ulaştığında o kitabı başka birisine verememekteyiz. 1. Gördüğünüz gibi kitap sayısı 0. Deneyelim. Barkod numarasını alalım ve deneyelim. Enter'ladığımızda gördüğünüz üzere bu kitap elimizde bulunmamaktadır uyarısı gelmektedir. Çünkü stoklarımızda, kütüphanemizde her iki kitap sıfır değeri aldığında her iki kitap da verilmiş olduğundan dolayı elimizde bulunmayan bir kitabı başka birisine veremeyiz. Öbür derslerde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.